Şimdi sen diyorsun ki mesela hani Survivor'da orada adada diyorsun bilmem ne olma filan diyorsun. Ama ben sana çok örnek veririm bugüne kadarki Survivor'larda kavga edip de uzun süre birbirine konuşmayan ve Survivor bittiği zaman belki bile birbirinden konuşmayan yarışmacılar da oldu.
Tabii. Onların meşrebi ayrıdır abi.
Şimdi isim vermeme gerek yok. Herkes biliyor yani böyle orada bayağı kavga edip de uzun süre.
Tamam, bu mu doğru olan? Doğru olan bu mu yani?
Heh.
Bence bu.
Efendim bence
Örnek verdin ya, doğru olan bu mu?
Eğer gerçekten
ben
Ya bu senin hayat gayen veya senin tarzın olamaz mı?
bence bu. Zaten ben de bence diye başladım söze.
Tamam. O da Murat abininki olamaz mı? Bence de çok yanlış.
Evet.
Bence de çok yanlış.
Sen o zaman barışalım, anlaşalım, kaynaşalım yani aramızda hiçbir şey olmasın mı?
Bak hani derler ya e, sana tokat atana gül ver gibi bir şey vardır.
Ay.
Veya sana bir şey yapana. Sen bir ders vereceksin karşındakine. Ben Murat Eken'in doğru bir şey. Hala bunun üstüne Nefise Murat Eken'e ters davranıyorsa artık Nefise'de bir problem varmış gibi gelir bana. Murat Eken bence doğrusunu yapıyor. Onunla tartışana bir gün sonra hiçbir şey yokmuş gibi bir abilik yaparak güzel yaklaşıyor. Bence çok da hoşgörülü bir yaklaşım. Buna siz nasıl doğru değil diyorsunuz? Ben şu an şaşırıyorum.
Derecesi fazlaydı. Derecesi çok hızlı ve yapaydı yani.
şeyi saati saati fazla, saat aralığı fazla, gün aralığı fazla benim şahsi görüşüm.
Evet.
Yoksa ben de demin de söyledim. Herhalde kan davası yok. yüz sene iki yüz sene kavgalı olacak kadar yok. Ama bunun bir bir raconu vardır. Belli bir müddeti vardır. Yani bu kadar da sen bütün Türkiye'yi izlettir orada kavganı. Kadına işte e, cazgır de,
Kavgaya çıkaran, kavgaya çıkaran o
Abi sen
onu de, bunu de, on dakika sonra da
değildi. Kavgaya
ama Murat abi ya senin
kedi, on dakika sonra kedi gibi
çıkaran o değildi.
anlattığına göre de kavgaları falan Murat Eken çıkarıyor zannedersin ya.
ol. Ay,
Adamı kimseye sataştığı bile yok. Adam böyle kuş gibi duruyor içeride ya.
O yüzden niye bu kadar affediyor? Zaten Murat Eken'in
Ne kuşu?
niye o zaman abi kuş gibi duruyor da,
hatası yok.
Ne kuşu?
madem kuş gibi duruyorsa o zaman şimdi niye? E, o zaman kuş gibi durmuyordu. O zaman kartaldı. Nefise'yle tartışırken kartaldı.
Bir suçu yoktu bence. O yüzden tutumunu korumalıydı.
Abi çünkü niye biliyor musun? yirmi yaş fark olan bir insan kadın avazı çıktığı kadar adama bağırdı da o yüzden olabilir mi acaba?
He. Tamam. E, ba, e, tamam e, yirmi yaş yirmi yaş ufak insan sana bağırdı, haklısın. Sen de bunu savundun. Şimdi niye peki o zaman adama demiyorsunuz kardeşim? Ya biz seni burada dün akşam elli kere şey yaptık, savunduk. Sen şimdi gittin on saniye sonra biz de taca attın. Kadından el ele kol kola oldun. Niye demiyorsunuz?
Taca çıktığımı düşünmüyorum ben mesela. Dün akşam da yüzde yüz haklı olduğumu düşünüyorum.
E,
Şimdi çok taca çıktığımı düşünmüyorum mesela.
Ya taca çıkıp çıkmamak önemli değil.
bilmiyorum valla. Ben e ben eh, bravo, aynen bravo Hanzade.
Ben tutumlu insanları seviyorum. Tutumunu koruyan insanları. Survivor da böyle insanları sever bu arada. Bir mesaj vereceksen sen onu Nefise'ye verme. Nefise'ye verirken herkes alır zaten.
Hanzade, yalnız sana bir şey söyleyeyim. Biz seninle ikimiz sakın kavga etmeyelim. Herhalde beş altı sene birbirimizin suratına bakmayız.
Yanarız mı?
Onun için sakın benimle kavga etme.
Karnımı
beş altı sene ikimiz zor işimiz var.
Murat abi az önce söylediğin örneği kendimi de verebilirim. Yani benim bir benim fikrime uymayan karşımda bir isim varsa onun da fikri bana uymuyordur. Ee, ve ben bundan sonra mıcık mıcık hayatımda bir kere daha görmedim bazı insanları.
Benim Survivor'da bugüne kadar izlediğim, bak benim tarzımda adamı sana söyleyeyim mi?
Çok da mutluyum yani, doğrum buydu benim.
Survivor'da bugüne kadar izlediğim. Benim şahsi fikrim, ben Survivor'a gitsem onun gibi yaparım ve bugüne kadar Survivor'da birine takışıp da dirayetli olup uzun süre o dirayetini koruyan bir tane adam bilirim Survivor'da.
Berdan Mardini.
Hayır.
Bu Survivor'da değil ya. Bütün şimdiye kadar. Söyleyeyim mi kim oldu? Dora. Pardon Dora diyorum pardon.
Aa.
Bora Bora.
Ay ben...
Dora, Dora da arada kaynadı.
Dora da kay. Bora.
Dora da kaynadı.
Bora Bora.
Bu arada efendim tabii sevgili Ece Begüm, Kemal abi, Dora, Ayşe, e, Survivor Panorama hafta sonu bomba gibi bir ekip.
Bora mesela tam benim aradığım adamdır Bora. Dirayetliydi.
İnanılmaz bir program yapıyorlar. Onlara da buradan kocaman selam olsun.
Çok sevgiler.
Evet, hepsine sevgiler.
E, gündüz de biliyorsunuz tabii ki sevgili Hakan, yine Ece Begüm, Evrim varlar.
Panorama hafta içi hafta sonu.
Hafta içi, hafta sonu, gece gündüz Survivor konuşuyoruz efendim diyorum. Ve şimdi bir noktaya parmak basmak istiyorum. Tabii konu tekrar Halil İbrahim'le Aysu'ya gelecek. Çünkü bugün işte Hanzade'nin de konuştuğu işte Can Canan olayı ben de biraz dikkatli bir şekilde dinledim. E, rasyonel düşünüyorum dedi Acun abi, dedi ki e, rasyonelse oradan bir kişiyi kurtarırsan kimi kurtarırsın? Aysu'yu kurtarırım, Can Canan mevzusu falan derken şimdi adını tam koyamadığım, benim de bizim içeride olmadığımız için bilmediğimiz ama bu iki kişinin yakın arkadaşlığı söz konusu. Şimdi bu duygusallık noktasında mı, hani e, bir ilişki noktasında mı, yoksa sadece arka, yakın arkadaşlık olarak mı ilerliyor ben bilmiyorum ama şunu çok net bir biçimde söyleyebilirim ki Survivor'da bu tarz yakın arkadaşlıklar hiçbir yarışmacıya hiçbir zaman yaramamıştır. Bakın yarayanı yoktur. Söylüyorum. Olabilir. Bu kadar yakın bir alanda duygusallık beslemiş olabilirsin, etkilenmiş olabilirsin. İnsanız biz ya, gönül bu. Yani aşk da olur, duygusallık da olur. Çok normal. Hepimiz insana dair değil mi bunlar ve ne kadar keyifli ve güzel.
Evet. Doğru. Zaten olmaması
Aynen öyle yani esas bunları yaşamak, bunları dozunda, ayarında yaşamak çok önemli.
evet.
Şimdi ama Survivor'a gidecek yarışmacılar için bir dipnot olarak burada düşmek istiyorum. Arkadaşlar biraz sabredin. Çıkana kadar bekleyin. Yani en azından deyin ki tamam olabilir, işte karşılıklı hoşlanma olmuş olabilir, duygusallık olmuş olabilir. Tamam bu bizim kalsın gönlümüzde. Ama biz bunu Survivor'a taşımayalım. Çıktıktan sonra Allah Mesut Bahtiyar etsin. Herkes için söylüyorum bunu. Çünkü hem kendilerini bozuyor, hem çünkü Survivor çok vahşi bir program abi. Yani orada insanlar en yakın arkadaşlarını bazen yazıyorlar. Kendi eğlenmesin diye karşındaki işte on aydır altı aydır beraber olduğu adamın ismini söylüyor. E şimdi Can Canan mevzusuna gelince ne yapacaksın? O zaman millet de televizyon izlerken diyor ki e kardeşim orası sizin aşk çiftliğiniz mi?
Doğru söylüyorsun. Yani ikisine de zarar veriyor.
Katılır mısın?
Rasyonellik konusunda şöyle bir şey söylemek istiyorum.
Evet.
Ben ışınlansam, bu akşam konseye ışınlansam, Acun abi dese ki sen artık ünlüler takımının bir ferdisin. Geç bakalım İhsan. Ve bana dese ki rasyon olarak düşün, şu dört arkadaştan hangisini kurtarmak istiyorsun dese. Rasyonelim. Aysu'yu söylerim.
Sakat ama yüzde altmış beşle oynuyor. Birazdan düzelecek o. Dönecek ve bu kadının yaptıklarını biliyorum. yirmi oyun üst üste kazandı bu. yirmi. Belki de yirmiden fazla değil mi Hanzade? Hatırlıyorum yani. Burada istatistiklerini tutuyorduk.
Niye beni dürttü?
Yani on dokuzdu, yirmi bir oldu, bir şeyler oldu çünkü. Devamlı gitti bunun şeyi. Yani Aysu'nun başarısı ortada. Şimdi Barış, evet yani mücadelesine hayranım ama performans olarak geride kalıyor. Ee, sevgili Murat, Murat Eken, koruyorum kendisini çoğu zaman yorumlarımda vesaire ama mücadele olarak geride kalıyor. Buse, hep bahsediyorum, mücadele olarak geride kalıyor. Rasyonelim, hangisini korumam gerek? Aysu'yu korurum. Burada kimse bir şey diyemez herhalde.
Ama Halil'den şöyle de bir açıklama geldi ki duygusal olarak da sorulduğunda, yanlış mı hatırlıyorum?
Evet.
Duygusal olarak kimi kurtarırsın dendi. Duygusal olarak Aysu'yu kurtarırım dedi. Rasyonel anlamda kurtarılabilecek bir yarışmacı olduğu halde zaten o ipucu oradan geldi bence.
Ama yani onun rasyonelliğine şaşırmadım. Bence rasyoneldi zaten cevap.
Ama cevap şöyle, sen rasyonel açıdan baktığın zaman orayı dolduruyor diyorsun ama Halil cevap verirken rasyonel bir şekilde vermedi.
Tamam ama hayır, kendisi diyor ki o, ona rağmen diyor ki Aysu iyi bir yarışmacı olmasına rağmen ben duygusal olarak kurtaracaksam da Aysu'yu kurtarırım diyor. Ki orada çok eski arkadaşı var Buse. Zaten asla yargılamıyorum hani kurtarmamasını ama sonuçta var bir dostluk, arkadaşlık.
Hanzade, e, benim anlattığım şeye katılıyor musun, katılmıyor musun?
Senat'ın şey hep kat- katılıyorum.
<laughs> Hayır, ilişkiler konusunda. İlişkileri yaşama konusunda.
Ee, yani şöyle katılmıyorum buna.
Katılmıyorsun.
Katılmıyorum.
Neye katılmıyorsun?
İlk hiç kimseye yaramamıştır fikrine katılmıyorum.
Aa.
Yakın arkadaşlıklar Survivor'da asla kimsenin işine yaramamıştır kısmına kat- katılmıyorum.
Yani şey, ilişki noktasında diyorum ben.
İkili ilişkiler, ikili arkadaşlıklar.
Yani şey, sevgili ilişkisi gibi.
Ha yok, sevgili ilişkisini bilmiyorum. Zaten çok örneğimiz yok ki. Nisa ve Ogeday vardı.
Vardı ya. Yine birkaç kişi yok mu? Yok muydu? Yanlış mı hatırlıyorum?
Çok sevgili yok.
Bilmiyorum.
Çok biz o hikayeleri görmedik aslında Survivor'da. Ama e, beraber beraber yol yürümek.
Hani ucundan dönenler o, olmuştur. Onlara da yaramadı bence. Yaramadı yani. Yarayan var mı abi?
Bir kere konsantren bozulur abi. Sen oraya yarışma yarışmaya mı e, vereceksin kendini?
Biraz iş ve aşkı.
Çünkü orada bir şeyler yapman lazım. Bir de kalbinle mi uğraşacaksın? Yani orada aşk maşk derken bütün yarışmaya olan konsantren gidiyor. O da sana zarar veriyor. İkisine birden zarar verir. Yani tek bir kişiye değil, iki kişiye de karşılıklı zarar verir.
Tabii yani olaya duygusal bakmaya başlıyorsunuz. Mesela şimdi ben diyorum ya, ne olduğunu bilmiyorum. Aysu elendi, geçmiş olsun. Geçmiş bölümleri izleyecektir mutlaka. Gerçekten bu arada çok başarılı buluyorum. Yani Survivor All Star'a net bir şekilde kadın yarışmacılarda ismini yazdıracak bir isimsin. Hala da öylesin bence. Özellikle tek eleştirdiğim nokta Halil'le birlikte çok fazla hareket etmen. Her görüntüde ikinizin aynı kare içerisinde bir kişiyi eleştirirken bulunmanız, bir tartışma esnasında mutlaka Halil Aysu ikilisi. Çünkü Survivor bireysel bir yarışma. Sen teksin. Aysu orada, ikinci bir kişi yok.
Ama bugün röportajda ne dedi Furkan?
Biraz
Güvenilmemesi gereken kişilerden biri de
Evet işte o mu?
sildi resmen Halil'i.
Halil.
Onu ben çok merak ediyorum mesela. Aysu ne oldu da bir anda son dakika golü attı Aysu? Yani bir şey oldu ki abi.
Ya,
Şimdi bu kadar kan kana sen tam giderken bunu daha önce niye söylemedi?
Ama ama gideceğini bilmiyordu tabii bir de sabah.
Ama niye bunu daha önce söylemedi veya daha önce daha önce Halil'e bu tepkisini belirtseydi biz de görseydik veya birine konuşsaydı Halil'e güvenmiyorum deseydi.
ona rağmen söyle. Yeni farkına
Hiçbir şey demedi şu ana kadar. Biz Halil'le gayet el bebek gül bebek görürken bir anda son dakikada Halil'e güvenmiyorum, Halil beni arkadan vurdu, samimiyetsiz şov yapıyor filan demeye başladı.
bugün olmuş işte.
Ne oldu abi böyle bir günde? Ben onu çok merak ediyorum mesela ama tabii öğrenemeyeceğiz.
Bir şey oldu.
E zaten abi biz sonuçta yedi yirmi dört orayı izleyemediğimiz için belli ki belli kesitleri görüyoruz.
Bir şey oldu.
Ve orada çok sıkı fıkı bir yaşam var abi. Bir şeyler olmuştur mutlaka, olmama ihtimali olamaz.
Yani son dakikada bir aralarında bir şey geçti ama ne geçti bilmiyorum abi. Nereden bileyim?
Tabii e, özellikle bir de performanslarla ilgili vurgulamak istediğiniz bir konu var mı? Belirtmek istediğiniz öne çıkan yarışmacılar, geri planda olanlar?
Oyunla, oyunla ilgili mi yoksa genel mi?
Ha, yani genel hem bu, bugünkü oyun insan varsa, çünkü ondan sonra sevgili Aziz'le Yusuf'un tartışmasına geçeceğim. Ya pek anlayamadım bir tartışmayı da ama
Vallahi
Hangisi?
geçeceğim yani. <laughs> Aziz'le Yusuf'un dört dakika tartışıyorlar.
He. He.
ben üç kere izledim o tartışmayı.
Bak geçen gün, yani dün Hanzade ile konuştuk ya. Ya en büyük problem bu abi. Abi sesler yükseliyor, bağırışmalar var. Konuyu anlayamıyorum ya içeride. Ya siz niye birbirinizi yiyorsunuz kardeşim? Bir tema üstü. O yüzden Murat Eken'in tartışmasına çok şükür dedim yani.
Şükür demiş.
Evet.
Performansla ilgili ben yine şunu söyleyeceğim. Ünlülerin erkekleri maalesef havlu attı artık Survivor'a. Yoklar. Yani bugün de bakıyorum oyun sekiz iki bitiyor. Best of'taki iki oyun da veriyorlar. Yani artık e, gönüllerde oyun kaybeden bir Batuhan vardı. Alper vardı. Fatih vardı. Bugün oyun kaybetmemişler. Batuhan üçte üç, Alper ikide iki, Fatih ikide iki. Hani Özgür'ün, Osmancı'nın taşıdığı bir takımdan artık onların rol almadığı bir günde bile sekiz iki rahat galibiyet alacak bir takıma dönüştüler. Böyle giderse ünlü erkekleri paramparça. Ve ünlü erkeklerinden birinin gitmesi artık. Oradan bir kadın gitmesin artık. Erkeklerden biri gitsin. Kızlar doğru söylüyor. Bizde problem yok diyor. Bizim erkeklerimizde problem var diyorlar. Diyorlar, diyorlar, diyorlar. Yine işte bak dönüyor bir kadın bir kadına aday gösteriyor. Diğer kadınlar diğer kadına aday gösteriyor. E hem söylüyorsunuz hem söylüyor.
Ama birleştiler bu akşam.
Bu akşam birleştiler.
Aynen. Yani bundan sonra erkek ders aldılar ama yapma insan ders çıkardılar.
Biri gidince birleşti. Buradan sonra bir daha gitsin birleşirler zaten. Üç kişi kalıyorlar.
Hakikaten Nefise'nin ben o üzüntüsünü gördüm yani. Yanlış yaptık dedi.
Ders çıkardılar da sayı azaldı.
Ne yüzün?
Orada erkek sayısı daha fazla.
Yanlış yaptık dedi yani bu stratejiyi aslında böyle yapmamalıydık. Tamam yani ben yine Aysu'nun ismini ver, e, Aysu'nun ismini vermek yerine belki Aysu'yu potaya çıkartıp on, benim söyleyeceğim isim erkek olmalıydı. Orada biz erkeklerin manipülasyonuna geldik dedi.
Bak şu potanın hakkını söyleyeyim sana.
Şu an erkeklerle kızlar görün Ünlüler Adası'nda iki güne birbirine girecek.
Ya şu potanın hakkını söyleyeyim. Bir hafta boyunca oynamışlar ve bir kere yenilmiş kadınlar çıkıyor bir kadın adaya soruyorlar. Diyorlar kimi gösteriyorsun? Aysu'yu. Çoğunluğa soruyorlar. Hepsi Ay şey yazıyor. Buse yazıyor. Bak bu potanın hakkını söylüyorum. Net.
Yazdınız mı Barış'ı? Yazdınız mı Murat Eken'i? Onun yanına koyacaksınız Kürşat'ı, onun yanına koyacaksınız Halil İbrahim'i. Bitti. Bu kadar. Bu dört arkadaş çıkacak ve bir diyet ödeyecekler. Diyecekler ki evet biz erkekler olarak kaybedip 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 duruyoruz ve birimizden biri gidecek. Hadi bakalım hodri meydan. Yok onu yapamadılar. Yine böyle erkek egemen, orada kadınlar yine birbirine düştü. Başka hırslar, başka de şeyler devreye girdi. Birbirlerini yediler ve Aysu gitti.